2024-2025 eğitim-öğretim döneminin başlamasıyla birlikte Kahramanmaraş'taki Hasırcıoğlu AVM, depremden etkilenen çocukların eğitimine destek amacıyla anlamlı bir sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdi.
Merhabalar arkadaşlar, Hasırcıoğlu AVM'den geliyoruz. Size küçük bir hediye getirdik. Umarım memnun kalırsınız.
Depremin yaralarını sarmaya çalışan öğrencilere moral vermek ve eğitim hayatlarına katkıda bulunmak amacıyla başlatılan kırtasiye yardımı kampanyası büyük ilgi gördü. Proje kapsamında depremzede çocukların eğitimde ihtiyaç duyduğu temel kırtasiye malzemeleri ücretsiz olarak dağıtıldı. Yardım paketlerinde defter, kalem, silgi ve çanta gibi ürünler yer alırken Hasırcıoğlu AVM yetkilileri kampanyanın amacının çocukların eğitim hayatına umutla başlamalarına katkı sağlamak olduğunu vurguladı.
Bugün burada depremzede çocuklarımız için eğitime destek ve kırtasiye yardımı için toplanmış bulunmaktayız. Hasırcıoğlu AVM olarak eğitime destek projemizde bir nebze de olsa onların yüzlerinde gülümseme oluşturmak için bu anlamlı günde yanımızda olan herkese sonsuz teşekkürler diliyoruz ve Hasırcıoğlu AVM'ye özellikle teşekkür ediyorum.
Bu anlamlı kampanya hem öğrencilerin yüzünü güldürdü hem de toplumun dayanışma ruhunu güçlendirdi.